Kendinizi tanıtır mısınız bize biraz?
Efendim teşekkür ederim. Ben Musa Bulut. Akçaabatlıyım. bin dokuz yüz yetmiş bir Akçaabat doğumluyum. Ee, ilkokulu köyümde, liseyi Akçaabat İmam Hatip Lisesi'nde tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimini bitirdim ve Bağkur Genel Müdürlüğü'ne müfettiş yardımcısı olarak göreve başladım. Ee, burada müfettiş, baş müfettiş ve sonra birleşen kurum yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda da baş müfettiş ve en son on yedi on bir iki bin on bir tarihinden itibaren de Rehberlik Teftiş Ankara Grup Başkanlığı görevini yürüttüm. Yani burada altmış üç, altmış üç il ve üç yüz otuz müfettiş bana bağlı çalışmaktayken yaklaşık on altı ay önce Trabzon'umuza, Sosyal Güvenlik Kurumumuza koordinatör il müdürü olarak atandım ve on altı aydır Trabzon'umuza karış karış bütün vatandaşlarımıza sosyal güvenlik hizmetini vermekteyiz.
Peki Akçaabat için e, yapacağınız projeleriniz nelerdir?
Evet.
Aklınızda ne var?
Şimdi biz tabii e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki bu başarılı çalışmamızın sonucunda Akçaabat halkının teveccühüyle aday adayı olduk. Ee, İnşallah bu e, adaylık sürecinde biz nasıl bir hizmet anlayışı e, ile hizmet edeceğimizi e, öncelikle belirtmek istiyoruz. Şimdi bizim önceliğimiz tabii vatandaşın ayağına hizmeti götürmek, belediyecilik hizmetini etkin, verimli, adil ve hızlı bir şekilde vatandaşın ayağına götürmek. Bunun için bizim önceliğimiz tabii burada bu hizmeti götürürken yaşlılarımız, güçlülerimiz, engellilerimiz bizim önceliğimiz olacak. Kadınlarımız, çocuklarımız, annelerimiz önceliğimiz olacak. Şimdi Akçaabat biliyorsunuz, e, tüm Trabzon'umuz e, Büyükşehir Belediyesi e, hal olacak ve Trabzon'umuzda ilk defa il içerisinde büyükşehir uygulaması modeli var. Bunun da Türkiye'deki tek uygulaması İzmit. E, İzmit Büyükşehir Belediye'mizin e, bu örnek çalışmalarını ben inceledim ki genel sekreteri bizim arkadaşımız yaklaşık e, dört beş aydır onlarla ilgili çalışıyoruz. Yani biz teşkilat olarak da e, yeni büyükşehir modelinin yapılacak hizmetler olarak da yapılacak faaliyetler olarak da her şeyle hazırız. Vizyon olarak hazırız, misyon olarak hazırız, dinamik olarak hazırız, e, gönül olarak hazırız. İnşallah Akçaabat'ımız da hazır olursa biz Akçaabat'ı Başbakanımızın tabiriyle tüm köyleriyle, Akçaabat'ıyla nakış nakış dokuyacağız. E, bunda iddialıyız. E, hizmet anlayışımız bu şekilde.
Temayül yoklaması yapılıyor. İçeride neler yaşanıyor? Nasıl bir süreç yaşıyorsunuz?
Evet, temayül yoklaması ile ilgili tabii biz çalışmalarımızı e, tamamladık. E, ciddi bir teveccüh aldık. Akçaabat'taki e, AK Parti'mizin değerli yöneticilerinden e, çok ciddi teveccüh aldık ve çok e, iyi durumda olduğumuzu ifade edeyim. İnşallah neticede olumlu olacaktır.
Teşekkür ederiz. Seçmenlerinize iletmek istediğiniz son bir mesajınız var mı?
Evet, ben Akçaabat e, halkına şunu e, ifade edeyim. Artık Akçaabat halkının iktidar olacağı, Akçaabat halkının başkan olacağı, Akçaabat halkının yönetimde olacağı bir hizmet anlayışını kendilerine vaat ediyorum. E, ve benim belediye yetkililerim eğer Akçaabat'ın bir yerinde bir ihtiyaç varsa oraya araçla ulaşabiliyorlarsa araçlarıyla ulaşacaklar. Yürüyerek ulaşmak gerekiyorsa yürüyerek ulaşacaklar. Eğer gidemeyeceklerse belediyeden gidecekler. Bu çok net bir tavırdır. Hizmetimiz ve çalışma anlayışımız budur. Herkese saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olsunlar.